Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ametist İmparatoriçe paketini almıştım ben. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kombin yapacağım. Bu karakterden çok sıkıldım çünkü saçına hiçbir aksesuar olmuyor gördüğünüz gibi. Bu arada merhaba Shine. Merhaba. Ne yapacaktık bugün? Müzik dinliyordum da. Yeni bir paket aldım. O yüzden yeni karakterimi yapacağım. Anladım. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar ben şimdi böyle karakterimi dümdüz yaptım. Atlet don takımı giydim. Bu arada aldığım paketi göstereceğim takımla. Bunu aldım. Böyle. Bunu aldım yani. Şimdi ise karakter yapacağız. Yüzü bu kalabilir. Yüzü için aldım zaten. Saçı da gayet iyi. Ama saçının renginde pek emin değilim. Bu olsun. Böyle çok yakıştı. Şimdi ise güncelleme için yapacağım bu karakteri. Böyle oldu. Bunu giyeceğim altına yani. Ondan sonra bunu giyeceğim. Üstüne onu giydim. Altına bunu giyeceğim. Aldım bu arada. Çok birazcık altın gitti ama olsun. Bu arada yeni gelen ayıcıklar çok şeker ve ben aldım. Onunla yeni gelen petleri de göstereceğim. Şimdi ise şu şapkayı seçelim. Seç. Tamamdır, seçtik. Şimdi ise bu kulaklığı seçeceğim. Eldiven olarak takmayı düşünmüyorum bir şey elime. Ayakkabı olarak patiğimi giyineceğim. Ay bunu da giyebilirim de yok, bununla uymuyor. Gözlüğe gerek yok ve tabii ki de meşhur ekmeğimi takmazsam olmaz. Bunsuz yaşayamam. Ve son olarak çanta. Bunu seçtim. Ben bunu kaydedip geliyorum. Ve kaydettim. Karakter böyle oldu yıl dönümü için. Şimdi ise yıl dönümü için olmayan yani ana karakterime geçeceğim. Birkaç güne de zaten profil simgemi değiştiririm. Evet. Şimdi giyineyim. Şunu.
Ve şimdi saçımız, ay yüzümü seçtim. Çok güzel bir yüz ya. İyi ki de almışım. Geri dönmeyecek diye çok üzülüyordum. Normalde gotik kızı alacaktım. İyi ki de almamışım. Bu geri döndü çünkü. Bu paketi ve 5 tane ayıcığı aldım. Evet. Saç rengini seçmiştik zaten. Ana karakterimi de hemen yapıp geliyorum. Şu anda aklımda fikir yok. Çok uzun olmasını istemiyorum çünkü videonun. Hemen karakterimi yapıp geliyorum ben. Arkadaşlar sizi bekletmek istemedim ve yaptım hemencik. 5 saat uğraştım. Ve çok şeker oldu. Ve kaydettim bu arada. Görünüyor şurada zaten. Bu arada elim gözükürken kötü olduğu için bu tarz videolarda kalemimi kullanacağım. Evet, böyle oldu. Şimdi yine karakter yapacağız. Ve şimdi Crazy Run'a çok girmeyi sevdiğim için Crazy Run'a girme kıyafeti yapacağım. Arkadaşlar. Şöyle saçımı da seçelim. Ya zırhımla şey yapacağım ya da o benim bir tane sevdiğim bir paket var. 150 elmas vermiştim. Kızın değil erkeğinkisini aldım. Almıştım yani önceden. O yüzden bunu seçiyorum şimdi. Ve böyle oldu. Çok şeker. Yiyeceğim. Ve saçıma bir kurdele takmayı düşünüyorum. Şöyle. Ay çok tatlı oldum. Yiyeceğim kendimi. İyi ki de almışım diyorum şu anda. Kulaklığım. Ay bu çok iyi olur. Eldiven olarak da bunu seçeceğim. Çok renkli çünkü. Ve bu kıyafet de bayağı bir renkli. Ayakkabı zaten bu kalacak. Ve kalan her şey de tamam. Sadece ağzıma ekmek koymak var. Ve şimdi ben bunu kaydedip geliyorum ballara. Ve bunu da kaydettim. Şimdi bir tane daha ben Upboy'un çok büyük fanı olduğum için Upboy kıyafeti yapacağım. Şöyle seçeyim yüzümü ve saçımı. Tamam oldu çok şükür. Üstüme Upboy'un tişörtünü giyineceğim. Upboy'un şeysini alamamıştım çünkü ben Gürcistan'dayken gelmişti. Ve bu etek çok yakıştı bence birbirlerine. Bunu giyebilirim. Bu da güzel de renkleri uymadı. Bu arada dışarıdan çok fazla ses geliyorsa çok özür dilerim. Sokakta oturduğum için ve cam açık şu anda tam yanımda. O yüzden çok ses geliyor maalesef ki. Ben de duymak istemezdim o sesleri.
Bunu takayım. <gasps> Çok tatlı oldum. Kafamda bir deniz yıldızı var şu anda. Çok şeker. Sarı olduğu için taktım. Ve şöyle bir ve şu kulaklık. Şu eldiven. Ve galiba şu ayakkabıyı şey yapacağım. Veya bunu giyineyim. Bu çok iyi oldu. Şimdi kıyafeti kaydediyorum. Oldu. Çok şeker şeker oldular ben diye düşünüyorum. Şimdi göstereceğim yaptığım tüm kıyafetlerim. Birincisi ana kıyafetim. İkincisi yıl dönümünde kullanacağım. Şöyle. Ve bu Crazy Run'da oynarken giyineceğim. Bu da böyle. Ve son olarak Upboy hayranı ben. Böyle. Ve şimdi şöyle yapayım. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öptüm öptüm öptüm. Bye bye.